Görmemeniz gereken ne gördünüz? Görmemeniz.
Ben ne söyleyebilirim?
Tabii hemen.
Arkadaşımın flörtünü çıplak.
Flörtünü çıplak. Ne zaman gördün?
Geçen cumartesi.
Geçen cumartesi.
Arkadaşım şu.
Peki ne hissettin?
Irz düşmanı gibi hissediyorum kendimi.
<laughs> Irz düşmanı gibi.
Çok kötü bir insan ama değilim.
Ama değilsin.
Değilim.
25 yaşında nişanlı bir kadının nude'unu gördüm.
Nude'unu gördün.
Kendi attı, evet.
Sanat.
Evet, pedofili yani.
Vay canına, bu çok iyiydi.
Evet.
Ne hissettin?
Şok oldum yani, her yerden engelledim.
Her yerden engelledin. Korktun mu?
Evet, nişanlısına haber verecektim aslında ama...
Bir kadın dedin, o zaman lezbiyen.
Evet, ya hayır, dedi ki bana normalde heteroyum ama sayende değişkenlik gösterebilir dedi bana.
O zaman Yani.
Sallıyor yani. Bayağı saçma.
Çocukluk arkadaşımın annesinin yatakta böyle kırmızı bir gecelikle fotoğrafını gördüm. Uzanırken falan <laughs> çok değişik.
Güzel miydi?
Güzeldi.
Bayağı beğendin.
Beğendim. <laughs> Ama annesiyle bir daha karşılaşmak istemiyorum. Mümkünse görmek istemiyorum.
Neden?
O fotoğraftan sonra kocasını da kendisini de görmek istemiyorum nedense.
Peki neden? Fotoğrafta kocası yoktu ki?
<laughs> İşte kocasına attığı fotoğraf.
Ha, kocasına. Sen bunu nasıl öğrendin?
Facebook'ta yayılmıştı. Annemin Facebook'una girdiğinde görmüştüm. Annem görmüş, anneme atmışlar.
Anne ne dedi bu duruma?
Annem de yorumsuzdu.
<laughs> Yorumsuzdu.
<laughs>
Kızım bir daha asla onlarla görüşmüyorsun falan filan.
Ben sevmiyordum zaten onu.
Sevmiyordun. <laughs> Görmemeniz gereken neyi gördünüz?
Bir tane sınıf arkadaşımın donunu görmüştüm.
Donunu.
Evet.
Donunu mu, donunun içini?
Odasında donunu görmüştüm. Ama arkadaş da zihinsel engelliydi.
Kız erkek?
Erkek.
Erkek. Peki siz?
Bende yok.
Hiç mi?
Yok. Aa.
Hiçbir şey yok.
Aa.
Evet.
Yok, hayır.
Sanki geldi. Vardır belki.
Arkadaşlarımı zina yaparken.
<laughs> Zina yaparken cinsel anlamda mı?
Evet.
Ne yaparken?
Zina <laughs> kötü kötü
Zina. <laughs> Çok kötü şeyler mi?
şeyler.
Anlatamaz.
Aa, anlatamam.
Peki. Neredeydi? Okulda mı? Evde mi? Okulda.
Evet.
Yakalandılar mı hiç?
Yok, hayır.
Profesyoneller o zaman.
İşlerini biliyorlar.
İşlerini biliyorlar.
Evet.
Öyle diyorsun.
Evet.
Neredeydi peki? Tuvalette miydi yoksa? Sınıfta da abi.
Evet, sınıf boştu. Orada gördüm.
Ders yoktu.
Maalesef ki. Yoktu. Bedendelerdi. Öyle.
Meşhur beden dersi.
Aynen, o klasik zaten.
Sen de kapıyı açtın, girdin içeri.
Sonra baktım şöyle oldu, sonra çıktım.
Geri kapıyı kapatıp çıktın.
Aynen, siz devam edin dedim, sonra çıktım.
<laughs> Görmemeniz gereken bir şey gördünüz mü?
Gördün mü? Ben gördüm.
O zaman dinliyorum.
Ben hukuk sekreteriyim. Görmemem gereken evrakları görmüştüm. Bu kadar.
Gizli.
Evet.
Tehlikeli miydi?
Tehlikeli de. Ceza.
Görmemeniz gereken ne gördünüz? Görmemeniz.
Şu an aklıma bir şey gelmiyor. Görmemişim.
Gülüyorsunuz sanki bir şey geldi.
Yok vallahi düşünüyorum şu an ne gördüğümü. Bir şey görmedim sanırım.
Hiç.
Ya herhalde ev arkadaşımın <laughs> görmüşümdür.
<laughs>
<laughs> Aynen. Başka bir şey hatırlamıyorum.
Ev arkadaşınızın.
Aynen, evet.
Yani gördüysem görmem gerekiyordur diye düşünüyorum. Yani o benim başıma geldiyse benim o olaydan çıkaracağım bir ders vardır. Ben bunu yaşamışımdır, görmüşümdür diye düşünüyorum. Ne oldu ki?
Peki ne gördün?
Abi her şeyi görmüş olabilirim de.
Tamam ama ne?
Absürt mü olsun, nasıl olsun?
Sen nasıl istersen.
Yabancıların hayat tarzına yakından otelde çalışırken şahit olmuştum. Ne kadar böyle rahat, çok rahat böyle bir şekilde takıldıklarını falan görmüştüm. O zaman perspektifim biraz değişmişti yani.
Hayata bakış açısı mı?
Tabii ki de yani adamlar böyle çok rahat bir şekilde aynı mesela kendi oğlu yanında bira içiyordu, yemeğini yiyordu, arkadaş gibi sohbet ediyorlardı. Böyle bağları gördüğüm zaman bir de ülkemize dönüp baktığım zaman dedim ki yani gerçekten böyle bir uygarlık, böyle bir medeniyet varmış diye düşündüm.
Sen de mi öyle olmayı inşallah.
Yok. Hayır, sadece ben mesela bunu gördüm. Enteresan bir olaydı. Çünkü hani ben babamın yanında gidip yani alacağım biramı, oturacağım babamla beraber bir restoranda oturacağız. Bu şekilde bir hem yemek yiyeceğiz hem alkol alacağız.
Baban sana bir tane vuracak.
Ya vurmaz yani, git falan herhalde.
<laughs> Görmemen gereken neyi gördün?
İki arkadaşım yatakta bastım.
Nasıldı? Nasıl bastın?
Çok kötüydü. Ben beklemiyordum hiç. Odaya bir girdim.
Odaya bir girdin, ikisi de yatakta.
Yatakta. Malum Aynen.
Bir şey mi yapıyorlar? Peki çok dalmayalım o zaman.
<laughs> Daha iyi oldu.
Görmemeniz gereken ne gördünüz?
Görmememiz gereken ne gördük? Bu hayatta görmememiz gereken öyle şeyler gördük ki kahretmesin, kahrolduk, bayıldık, ayıldık. Ama her zaman da doğru yolu hiçbir zaman şaşırmadık. Bu hayatta görüp görebilmeyeceğimiz tek şey hainlikti, o da bize yapıldı. Yapılmaması gereken bir şeydi. Ama
En büyük hainliği biz gördük abi.
Görmememiz gereken bir şeyi gördük mü?
Gördünüz.
Gördük tabii canım, görmedik.
Tabii.
Gözler neler gördü yani.
Ama anlatın.
Hamam muhabbeti diyeyim ya.
Hamam.
Evet, hamama çok gitmeyi severim ben. Gittiğin zaman da hamamda insanların başına çok farklı şeyler gelebiliyor yani.
Ne geldi mesela?
Yani ne bileyim, peştemal açılması olabilir.
<laughs>
Anlatabildim mi yani? Her şey gelebilir hamamda.
Sizde açıldı, gördünüz o zaman.
Tabii ki de yani. Peştemal açıldı mı?
Ne hissettiniz? Ne oldu?
Utanç.
Utanç.
Yani tabii utanç insan hissediyor yani, kendi cinsinde olsa, hem cinsinde olsa insan utanıyor yani.
Sizinkisi açıldı mı?
Hayır tabii ki de.
Yok, açılmadı.
<laughs> Ha bu arada ben öyle utanan bir insan değilim yani.
Siz utanmıyorsunuz.
Yok. Az çıplaklar kampında güneşlenmişliğim vardır yani.
Vay, güzel.
O yüzden o konuda sıkıntı ama gene de insan şey oluyor bir anda böyle birden hiç beklemeden olunca utanıyorsun yani.
Beklemediğim bir anda.
Tabii ki de.
Görmeniz gereken neyi gördünüz?
Erkek arkadaşım başka bir erkekle gördüm.
Şaka yapıyorsun.
Aynen.
Şaka yapıyorsun.
Yok değil.
Gördün. Telefondan mı yoksa canlı canlı mı?
Yo yo, canlı canlı. Bir iş yeriydi. Onlar gece mesai yapıyorlardı. Bir ofiste çalışıyorlar onlar. O da devlete ait bir kurumdaydı. Gece bekçi gibi bir şeydiler yani.
Devlete ait. Onları gördün.
Yani o gün bugün daha da görüş.
Konuşmadın. Arkadaşlarını bitirdin.
Aynen öyle.
Hiç görmemeniz gereken bir şey gördünüz mü?
Çok güzeldi Can Bey.
Sağ olun.
<laughs> Başka söylemeniz gereken bir şey var mı?
Allah kimseye nasip etmesin. Bana da nasip etmedi.
Ama etmiş.
Etmedi.
Ama görmüş.
Vallahi etmedi, gördüm. <laughs> At ya.